Tefsirin peşindeyiz, Kur'an'ın izindeyiz.
Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra 4 halife devri oluyor. İşte Hazreti Ebubekir 2 yıl, Hazreti Ömer 10 yıl, Hazreti Osman 14 yıl, Hazreti Ali 14 yıl. Yani 40 yıl bir süreyle 4 hak halife geliyor. 4 hak halife gelir. Yani Hazreti Ali'de Cemal vakası ve Sıffin vakası oluyor. Ondan dolayıdır ki şeyler çıkıyor, işte hariciler çıkıyor. Hazreti Ali devrinde hariciler çıkıyor. Bunları tutalım abi. Ondan sonra bu 4 hak halifeden sonra Emeviler devleti var. Ondan sonra da Abbas devleti var. Bu da böyle bir tarih kronolojik var. İşte bu anlatacaklarım da bu devirde oluyor zaten. Bunların 100-150 yıl gibi bir sürede hüküm kalıyor ve devlet ideolojisi, devletin benimsediği fikir, cebriyelik değil de mütezilik zaten 100-150 yıl gibi bir süre devletin resmi ideolojisi, resmi ideoloji diyelim çünkü hak olmadıkları için ideolojisi haline geliyor. Hariciler dedim çünkü haricilerin neden çıktığını, müteziliğin hariciyle, yani haricileri anlatma sebebim de konuya girişin haricilerle alakalı olmasındandır. Haricilerin düşüncesi günah işleyenler, büyük günah işleyenlere kafir hükmünün verilmesi. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin yanına bir talebesi geliyor. Diyor ki hariciler günah işleyenlere mesela büyük günah, yani mesela içki içmek gibi kafir deniliyor. Buna ne dersiniz diyor. Oradan talebesi diyor ki ben kafir de demem, mümin de demem. Kafir de demem, mümin de demem. Ondan dolayıdır ki ortada bir yerdedirler diyor. Ondan dolayı mütezilik çıkıyor. Müteziliğin temel fikirleri her şey cüz'i iradeyle yaptığımız şeyler. İşte cüz'i iradeyle, kendi irademizle, kendi kararlarımızla, kendi bildiklerimizle yaptığımız şeyler. Allah'ın, Allahu Azimüşşan'ın bunlara hiçbir etkisi yok. İnsan ne yaparsa kendine yapıyor. Sonucu olarak da kendine yapıyor. Müteziliğin işte Allah'ın sıfatlarını kabul etmeme, Allah'ı görme gibi sapkın inançları var. Mütezilik buradan çıkıyor. Mütezilik çıktıktan sonra etki tepki denebilir. Cebriyelik çıkıyor. <clears throat> Cebriyeliğin de temel fikri Allah kaderimizi, işte zamanı, her şeyi yazmıştır. Her şey olmuştur, bitmiştir. Biz o hayatı yaşıyoruz. Hiçbir zaman kaderimize müdahale edemeyiz. Kaderimize müdahale edemeyiz. Kaderimizle ilgili bir farklılık ya da farklı bir yere gidemeyiz. Cebriyeliğin eleştirilecek bir tarafı yok. Çünkü baştan sona yanlış. Baştan sona yanlış. Müteziliğin ise biliyorsunuz biz ehli sünnet olduğumuz için aşarilik ve maturidiliğe iman ediyoruz. Yani bizim mezhep imamımız Maturidi'dir. Diğer üç mezhep imamı da Eşari'dir. Yani Eşari ile Maturidi'nin arasındaki farklar çok azdır. Biz ehli sünnet olarak kaza ve kaderin iman etme şeklimiz Eşariliktir ve Maturidiliktir. Cebriyeliğin eleştirilecek bir yanı yok. Çünkü tamamıyla ehli sünnete aykırı, yanlış, mantığa da aykırı, akla da aykırı.
Mütezilikte eleştirilen kısım şu. Ehli sünnetin kabul etmeme şeyi şu. Cüz'i iradeyle bir şey yaptık. Bir fiili yaptık. Fiilden sonra Allah'ın bir müdahalesi yok. Gene cüz'i irade diyorlar. Ehli sünnet böyle demiyor. Tabii bu müteziliğin işte Allah'ın sıfatlarını inkar. Mesela biz ehli sünnette ilk neyi öğren diyoruz? Allah'ın sıfatlarını öğren diyoruz ya. Onlar reddediyor. Allah'a görme olayı yok diyorlar. Eşarilik ve maturidilik biliyorsunuz Emeviler zamanında kıpırdanma Abbasiler döneminde geliyor. Bunlar da hiç devlet ideolojisi olduğu için biliyorsunuz devlet ideolojisi olduğu için hiç de kabul etmiyorlar. Ahmet bin Hanbel hapse giriyor. Sonra Muhammed bin Nasr cezaevinde şehit oluyor. Şu an Cebriyeliğe veya Müteziliğe inanan yok denecek kadar az. Ya da ben hiç duymadım, var mı yok mu? Bu konu devam etseydi bir şey olurdu ama hiç yanlış olan bir şey olmuş bitmiş fikirleri yok. Bittiği için Cebriyelik ve Mütezilik çok konuşulmuyor. Ahmet bin Hanbel'in hapse girmesinin sebebi Müteziliğe karşı olmasından dolayı. Müteziliğe karşı olduğu konu ne? Şu. Diyor ki cüz'i irade. Tamam var cüz'i irade. Biz buna hemfikir bir şey yaptıktan sonra yine cüz'i irade olarak gelip üzerimize konmaz diyor Ahmet bin Hanbel. Bu saatten sonra Allah'ın bu kaderi iman da buradan geliyor. Biz bir cüz'i irademizle bir hareket ederiz, bir yol yaparız, bir şeyler yaparız. Ondan sonra Allah'ın hikmeti ilahisi. Tabi ehli sünnette de bazı şeyler sadece kaderdir. Mesela evlilik falan filan, ölüm yazılmıştır. Ne zaman gelirse o olacaktır, olacaksa. Temel prensip bu. Ben iki tane daha temelde fikir söyleyeyim. Mütezilerin savunduğu kaderi inkar ile küfür, şer, zulüm ve sair isyanları Allah'ın yaratmadığını iddia ederek kul fiilinin hali, yani haligidir, yaratıcısıdır. Kul fiilinin yaratıcısıdır. Temel prensip de abi Eşarilerle Mütezilerin temel noktada ayrıldığı konu bu. Kul fiilinin yaratıcısıdır diyor. Rüyetullah'ı reddederler. Kur'an mahluktur derler. Bakın Kur'an mahluktur derler. Evet. Kur'an mahluktur iddiasını reddedenlere akıl almaz işkenceler etmişlerdir. Ahmet bin Hanbel 18 ay hapis yatmış. Muhammed bin Nasr cezaevinde şehit olmuş. Yani ehli itizal insanların işledikleri fiillerle mesuliyetin kendilerine ait olduğunu kabul etmekle birlikte vazifesi sadece iradesinde ihtiyari fiilleri yaratabilecek bir kudret olduğunu tevehhüm etmişler ve Cenab-ı Hakk'ı şer fiilleri yaratmaktan tenzihe çalışırken ona şirk koşma delaletine saplanmışlardır. Kulun fiilini yarattığı kabul etmekle ihtiyari fiillerde insanın kader ve kazaya tabi olmadığına itikad etmişlerdir. Diyor ki ihtiyari fiillerde insanın kader ve kazaya tabi olmadığına itikad etmişlerdir. Temel düşünce ayrılığı ehli sünnetle budur. Ehli sünnete göre cebriyeciler ifrat edip cüz'i iradeyi, ehli itizal ise tefrit ile kaderi inkar etmişlerdir. Temel prensip de bu.